Kudüs'te dün yüzlerce İsrailli geçtiğimiz haftaki eşcinsellerin onur yürüyüşünde uğradığı bıçaklı saldırı sonucu ölen 17 yaşındaki Shiri Banki adlı genç kız anısına oturma eylemi yaptı. Ultra Ortodoks bir Yahudinin düzenlediği saldırıda ikisi ağır 6 kişi yaralanmıştı. Hastanede 3 gündür tedavi gören Banki dün yaşamını yitirdi. Konuyla ilgili dün televizyondan halkına seslenen İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu saldırıyı kınayan açıklamalar yaptı. Batı Şeria'da Filistinli bir bebeğin Yahudi yerleşimcilerin kundakladığı sanılan bir evde yanarak ölmesine de atıfta bulunan Netanyahu, yakın zamanda iki iğrenç saldırıya tanıklık ettik. Bu saldırılara ve hangi taraftan gelirse gelsin teröre karşı bizim politikamız sıfır tolerans olacaktır şeklinde konuştu.
ניסה לערער על הערך היסודי הזה, הערכים היסודיים.
Bu arada eşcinsellerin onur yürüyüşündeki saldırının zanlısı Yişai Şilisel'in dün Kudüs'te savcılık tarafından ifadesi alındı. Zanlının 2005 yılındaki yürüyüşte düzenlediği benzer bir saldırı gerekçesiyle 10 yıl hapis yattıktan sonra geçtiğimiz ay serbest bırakıldığı öğrenildi. Dün Batı Şeria'da ise Filistinliler ve Yahudi yerleşimciler Nablus'taki kundaklama olayında can veren 4 yaşındaki Ali Devabişi adlı bebek anısına gösteri düzenledi. Radikal dinci Yahudi yerleşimcilerin saldırısı uluslararası toplumda infiale yol açmıştı.